Yaylanın çimenine, keçi vurur çanına.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Kurtuluş'un 100. yılına özel olarak hazırladığı Kurtuluş Konserleri kapsamında ünlü oyuncu ve müzisyen Şevval Sam, Cumhuriyet Meydanı'nda konser verdi.
Haydi gidelim, haydi haydi gidelim haydi.
Konseri Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, daire başkanları, siyasi parti temsilcileri ve on binlerce Manisalı ilgiyle takip etti.
İndik Batum'a yavrum, geldik Rize'ye. Nar nana, hay, nar nana.
Türk sanat müziği parçalarıyla konserlerine başlayan sevilen sanatçı, arabesk, pop ve fantezi müziklerinin yanı sıra Türk halk müziği eserlerinden oluşan geniş repertuarından şarkılar seslendirdi.
Ada sahil, her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum.
Cumhuriyet Meydanı'nı tıklım tıklım dolduran Manisalılarla birlikte şarkılarını seslendiren sanatçı, Manisalılara teşekkür etti.
Sorarım ıssız gecelerde sevgilim.
Konser sonunda sahneye çıkan Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık, performansı nedeniyle sanatçıyı kutlayarak çiçek ve Manisa'ya özgü ürünlerden takdim etti.
Hoş geldin Manisa. Bizlere bugünü sağlayan Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, gazilerimizi ve bu vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyorum. Bizi bugünümüzde desteklerinizden dolayı size ve ekibinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de bu güzel bakan gözlerle beni bir araya getiren her vesileye çok ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Manisa! <laughs>